Kripto Onur kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir proje inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Binance Launchpad'e yeni gelen Arkham projesini inceleyeceğiz. Arkham nedir? Arkham'ın ön satışına nasıl katılabiliriz? Katılmak mantıklı mı? Vesaire vesaire bunları konuşacağız. Ve Arkham'da bir airdrop etkinliği de var. Ondan da bahsedip videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Gelin önce bir Arkham'ı kabaca inceleyelim. Arkham aslında biraz düz özetlemek gerekirse bir ifşa platformu diyebilirim. Bütün chain'lerde chain üzerindeki verileri alıyor. Kim kime ne kadar para göndermiş, kimde ne kadar para var, borsalarda ne kadar para var. Atıyorum diyelim ki siz, örnek veriyorum, Solana'ya yatırım yapmak istiyorsunuz. İşte elinde yüz milyonlarca dolar Solana tutan balinalar Solana'yı ne yapıyor, satıyor mu, alıyor mu vesaire. Cüzdan verilerini, borsa verilerini, insanları, fonları, aklınıza gelebilecek chain üzerindeki verilere erişmeye çalışan bir de-anonymizing platformu. Yani Türkçesi işte anonimliğe karşı, tabii ki merkeziyetsizliğin temelinde anonimlik var ama merkeziyetsizliğin temelinde tabii ki açıklık da var. Özgürlük de var. Arkham da bunu savunuyor ve ayrıca şeye de güvenlik anlamında da mesela diyelim ki bir hacker geldi, sizin cüzdanınızı boşalttı. O hacker paranızı nereye gönderdi, ne yapıyor vesaire. Bunları da açığa çıkarmaya çalışan güzel bir açıkçası platform. Çok fazla özelliği var. Hızlıca gelin onlara bakalım. Mesela şuradaki dashboard kısmından arkadaşlar kendinize mesela yeni dashboardlar ekleyebiliyorsunuz. Burada faydalı araçlar var. Şu artıya tıklıyorsunuz. İşte kendi cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızda yaptığınız işlemleri görüntüleyebiliyorsunuz. İşte kendi cüzdanınızdaki balansı, sadece kendi cüzdanınız değil. Atıyorum şeyi izlemek istiyorsunuz. Binance'in CEO'su CZ'nin cüzdanına bakmak istiyorsunuz. CZ'nin cüzdanına ekliyorsun. CZ'nin cüzdanında ne var ne yok görebiliyorsun. İşte burada istediğiniz bir token'in tarihini görebiliyorsunuz vesaire. Çok çeşitli özellikleri var. Açıkçası hani ben kendim Arkham'ı kullanmaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten güzel bir platform. Faydalı araçlar var içerisinde. O konuda gerçekten hani Arkham'ın platformu harbiden beğendim. Tabii ki işte grafikler vesaire vesaire aklınıza gelebilecek kripto ile ilgili size yardımcı olacak pek çok içerik Arkham'da mevcut. İşte alarm kurabiliyorsunuz. İşte diyelim ki takip ettiğiniz bir cüzdan var. O cüzdan sizin beklediğiniz bir tokeni sattı. Atıyorum Injective token alacaksınız. Injective'in balinasının biri gitti 100 milyon dolarlık Injective sattı. Hemen sana buradan alarmı düşüyormuş. Öyle bir mantığı da varmış. Zaten mesela şu Visualizer dediğimiz yerde de işte atıyorum Justin Sun'ın cüzdanını görmek istiyorum. Buraya Justin Sun yazıyorsun. Aha, Justin Sun, yakaladım oğlum seni. Neredesin? Oha, bu neymiş? İşte bunlar Justin Sun'ın yaptığı işlemler. Şu Justin Sun, bu da Justin Sun'ın chain üzeri işlemleri.
Maşallah. Bayağı da işlem yapmış Justin Sun diyelim. Kabaca platform bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim Binance'de ön satışına nasıl katılırız? Şimdi arkadaşlar şuradan zaten duyurusu yapılmış. Bu arada gelin Arkham'ın tokeni olan Arkham token'in detaylarına bakalım. Toplam arzı 1 milyar, fiyatı ise 5 sent olacak. Hani 1 milyara 5 sent gayet gayet uygun bir fiyat. Özellikle bir Binance Launchpad projesi için. Katılımı da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Türkiye saatiyle gece 3'te, bugün ayın 11'i, bugün gece 3'te arkadaşlar Binance sizin cüzdanınızda ne kadar BNB tuttuğunuzu snapshot'ını yani ekran görüntüsünü almaya başladı. İşte saat 3'ten beri 4'te, 5'te, 6'da, 7'de her saat sizin cüzdanınızda ne kadar BNB olduğunu kontrol ediyor. Arkham'a katılmak için cüzdanınızda sadece hani BNB tutmanız yeterli. Stake'de olanlar da sayılır. Her türlü BNB sayılır. Futures'da olan BNB'leriniz sayılır. Atıyorum kaldıraçlı işlemde kullandığınız BNB. Sadece Binance hesabınızda olması lazım. MetaMask'inizde olan BNB sayılmıyor. Binance hesabınızda olan BNB satılıyor. Binance satışlarına katılmak çok kolay. Zaten genellikle BNB taşımanız yeterli oluyor. Bunun her gün ve her saat 6 gün boyunca arkadaşlar, dediğim gibi ayın 11'inde başladı gece 3'te bugün. Gece 3 yine ayın 17'sinde, Temmuz'un 17'sine kadar 6 gün boyunca her saat ve her gün sizin elinize ne kadar BNB tuttuğunuzu kaydediyor. Yani bütün BNB tutan cüzdanların BNB verilerini kaydediyorlar. Toplamda tutulan BNB'ye oranla siz ne kadar BNB tutmuşsanız o oranda size Arkham token verecek. Tabii ki katıldıktan sonra Arkham tokenleri hani ekstra dolarla tekrar katılmanız gerekmiyor. Atıyorum elinizde sizin 1 BNB var. 1 BNB örnek veriyorum. 2 dolarlık Arkham düştü. 2 dolarlık Arkham'ı sizin cüzdanınıza atıyor ama BNB'nizden 2 dolar kesiyor. Yani ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Tuttuğunuz BNB üzerinden Arkham alacaksınız. Hani o konuda da ekstra cüzdana USDT falan atmanıza gerek yok. Zaten 1 milyar dedim total arzı. Bunun 50 milyonu Binance Launchpad'e ayrılmış. Toplam tokenin %5'i ediyor. Arkadaşlar katılım detayları da bu şekilde. BNB tutmanız yetiyor. Peki BNB'yi nerede tutmanız gerekiyor? Spot hesabınıza tutabilirsiniz. İşte trade bot'u kullanıyorsunuz kalabilir. İşte bir stake'e koyduysanız olabilir. Her türlü her yerde olan BNB'niz olabilir arkadaşlar. Hani abi ben stake attım ya stake atmamız gerekiyor mu diye soruyorsanız hayır, sadece gelip BNB'yi satın alıp Binance cüzdanında tutmanız yeterli. Binance Türkiye değil ama bakın Binance Global, bu da çok önemli. Tabii ki katılmak için Binance üzerinde kaydolup kimlik doğrulamasını yapmış olmanız gerekiyor. Kimliğini doğrulamayan kullanıcılar katılamıyor arkadaşlar. Şimdi ayın 17'sine kadar arkadaşlar siz BNB'lerinizi cüzdanınızda tuttunuz. İş bununla sınırlı kalmıyor. Ayın 17'sinden sonra arkadaşlar sizin Arkham için kayıt yapmanız gerekiyor. Kayıtlar da Arkadaşlar yine ayın 17'sinde, şimdi gece 3'te alındı. Gece 3'ten 6 saat sonra artık sabah oluyor ayın 17'sinde. Sabah 9'da arkadaşlar kayıt dönemi başlıyor. Kayıt dönemi de bir gün sürüyor. Sizin buradan gelip kayıt yapmanız gerekiyor. Hani BNB'leri tutmak yetmiyor. Ayın 17'sine kadar, 11'inden 17'sine kadar tutuyorsunuz. 17'sinde gelip kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra arkadaşlar işte Binance hesaplıyor kim ne kadar BNB tutmuş. Toplam tutulan BNB'ye oranla size Arkham tokenlerin hesabını yapıyor. Hesabını yaptıktan sonra dediğim gibi elinizdeki BNB'lerle Arkham tokeni swapliyor. İşte siz 3 dolarlık kazandınız diyelim ki Arkham token. O 3 dolarlığı size gönderiyor Arkham'ı. 3 doları da BNB'nizden kesiyor. Mantığı da bu şekilde. Şimdi hani soranlar oluyor. Çünkü burada çok fazla BNB balinası katılıyor. Mesela ben eskiden kendim 5 BNB ile falan denerdim. Bana toplamda 3-5 dolarlık gelirdi. 1-2 dolarlık gelirdi. Çok gelmezdi. Ama arkadaşlar burada demek istediğim şey şu. Tabii ki elinizde yani 100.000 BNB'niz yoksa muhtemelen Arkham token'den yüzlerce dolarlık alamayacaksınız. Hani bizim gibi portföyü daha düşük, mütevazi insanlar genellikle 1 dolarlık, 50 centlik, 2 dolarlık falan alabiliyor. Ama bence bu kesinlikle küçümsenecek bir şey değil. Çünkü gelin mesela Binance'in eski Launchpad performanslarına bakalım. En son zaten Open Campus Edu projesi Binance Launchpad'de çıkmıştı. O zaman Bitcoin çok daha kötü durumdaydı. Ona rağmen 33-34x yapmıştı. Yani size atıyorum sadece 1 dolarlık bile verse hani 30 dolar geliyor. Hani o konuda bir problem yok. Tabii ki BNB fiyatı da satış bittikten sonra ufak bir dumplayabilir ama hani ben çok dumplayacağını da zannetmiyorum. Yani tabii ki yine dumplayacaktır ama sonuçta %50 de düşmeyecektir. Burada da zaten Binance'in eski projelerinin performansını görüyoruz. İşte 400x var. Burada 1000x'ler falan da vardı. Bakalım. İşte zamanında Axie 1600x yapmış. Polygon burada çıkmıştı yıllar yıllar önce. 1100x, Sandbox 1000x vesaire vesaire. Yani Binance Launchpad'i anlatmaya gerek yok. En son yaptıkları 30, 40, 40, işte bir tane 11x var vesaire ama gerçekten hani Binance Launchpad'i piyasadaki en güçlü Launchpad, zaten anlatmaya gerek yok. Hani Binance üzerinde fikir belirtmeye gerek yok. Şahsen hani ben kendim kenarda duran 2-3 BNB'm vardı. Zaten duruyordu yani hodl ettiğim çantamda duran BNB vardı portföyümde. Hani onlarla katılacağım. Artık ne kadar verirse 50 cent verir. Atıyorum 100x yapar. 50 doları cebime koymuş olurum. Detaylar bu şekilde. Şimdi gelin bir de hızlıca airdrop'u konuşalım. Airdrop'ta da arkadaşlar ben dün Twitter hesabımdan bazı kişileri davet etmiştim. Davet usulü oluyor. Arkham'ın platformuna siz de arkadaşlarınızı, arkadaşlarınızın maili ve ismiyle kaydedebiliyorsunuz. Benim şu an sadece 3 kişilik yerim kaldı. Yorumlara mailinizi bırakırsanız sizi de Arkham'ın bu invite yani davet etkinliğine katarım.
Burada zaten kaç kişi katarsanız kişi başı 10 puan kazanıyorsunuz. İşte kazandığınız puanları da Arkham'a dönüştürebiliyorsunuz airdrop olarak. Airdrop'un detaylarını tam bilmiyorum ama gelip kullanmakta fayda var. Sonuçta katılım ücretsiz. Sadece mailinizle kaydolabiliyorsunuz. Yorumlar kısmına maillerinizi bırakırsanız sizi katarım ama sadece 3 kişilik yerim kalmış. İlk 3 kişi, mailini atan ilk 3 kişiyi Arkham'a kaydedeceğim. Benim yerimde olduktan sonra kaydolan arkadaşlar da yorumlara birbirinize yardımcı olun. Yani ben diyelim ki 3 kişiyi kattım. O 3 kişi de katılamayanları kendi invite'ına katsın. Böylelikle yardımlaşmış oluruz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Her türlü soruyu yorumlarda sorabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Binance Launchpad, yani konuşmaya gerek yok kalitesini Binance'ın projelerinin. Ben kesinlikle deneyeceğim. İşte Arkham'da zaten oldukça hype'lı bir proje. Görüyorsunuz 200 bin takipçileri var. Denemeye değer. Anlatacaklarım bu kadar. Binance'de de dediğim gibi katılmak istiyorsanız bir an önce BNB'yi alıp cüzdanınızda tutmanız yeterli. Stake vesaire gerek yok. Cüzdanda tutuyorsun. 6 gün sonra 17 Temmuz'da sabah 9'da şuradan gelip Binance Launchpad'in kısmından gelip kaydını yapıyorsun. Hepsi bu kadar. Kimliğini doğrulaman yeterli. Minimum 0.1 BNB yeterli. Lan en önemli şeyi söylemeyi unuttuk. Şimdi söylüyoruz. Minimum 0.1 BNB yeterli. Anlatacaklarım gerçekten bu kadardı. Herkese çok iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.